Bekir Hazar. Hitler Avrupa'yı yerle bir etmiş, taş üzerinde taş bırakmamıştır. O dönemde tıpkı İsviçre gibi tarafsız kabul edilen Belçika ve Lüksemburg'u işgal etmiştir ancak İsviçre'ye girememiştir. One Minute çektiğimiz Dünya Ekonomi Forumu daima İsviçre'de Davos'ta yapılır. Papa'yı sadece ve sadece İsviçre askerleri korur. Buna benzer birçok olay var. Peki ama neden? Cevaplara geçmeden önce hadi gelin İsviçre'nin başkenti Bern'de bir geziye çıkalım. Eski şehrin meydanı Kornhausplatz'ta çok sayıda çeşme var. Bu çeşmelerden biri ise çok ilginç. Adı Bebek Yiyen Adam. Evet, yanlış duymadınız. Çeşmede su bir heykelden akıyor. O heykelde ise çuvaldan çıkardığı bebekleri yiyen bir adam figürü yaşatılıyor. beş yüz yıl önce yapılan bebek yiyen adam heykeliyle ilgili çok sayıda efsane var. Ancak bunlardan biri dikkat çekici. Bazı sanat tarihçileri çeşmedeki bebek yiyeni bir Yahudi olarak tanımlıyor. Hristiyan çocukları yediğini anlatıyor. Heykelin kafasındaki sivri şapkanın Yahudi şapkasıyla aynı oluşunu buna delil olarak gösteriyorlar. bin dokuz yüz yirmi dörtte kan iftirası nedeniyle Bern'deki Yahudilerin çoğu öldürüldü. Kalanlar da sürgüne gönderildi. Yahudilerin Pesak yani hamur bayramında Hristiyan çocukların kanını hamura kattıklarına ilişkin iftiralarla başlayan olaylar çok kanlı bitti. bin altı yüz yirmilerde yani heykelin yapımının üzerinden yüz yıl bile geçmeden Yahudilerin İsviçre'ye girmesi yasaklandı. Antisemitizm yani Yahudi düşmanlığı ve katliamları Hitler'den yüzyıllar önce İsviçre'de başlamıştır. Hitler binlerce Yahudi'yi katletti. Savaşı kaybedince bugün Almanya'nın neredeyse tamamı Yahudilerin kontrolündedir. Dünyanın trilyon doları geçen en büyük üç ihracatçısından biri Almanya'dır. Ülkedeki büyük şirketlerin tamamı İsrail'i kuranlardır. İlk Yahudi katliamlarını gerçekleştiren ve antisemitizmi başlatan İsviçre'de bugün tamamen İsrail'i kuran finans şirketlerinin kontrolündedir. Katliamın bedeli ülke anahtarını vermek olmuştur. İsviçre bugün dünyanın tek bankalar ülkesidir. dokuz milyonu bulmayan İsviçre'de yüzü aşkın farklı banka mevcuttur. Yeryüzündeki trilyonlarca dolar bu bankalara yatar. Kara para aklama merkezleridir, kimin ne kadar hesabı var devlet sırrı gibi korunur. Ve dahası Dünya Merkez Bankalarının bağlı olduğu Uluslararası Ödemeler Bankası da İsviçre'nin Basel kentindedir. Dünyanın en zengin aileleri sahibidir, ağır silahlarla korunur. Ülkelerdeki merkez bankalarının faizi hangi rakamda belirleyeceğine kadar B I S karar verir.
Merkez bankaları bağımsız olmalı sloganı bunlara aittir. Hükümetler karışamaz demek, merkez bankalarının hükümeti de patronu da biziz, daha doğrusu biziz anlamına gelir. Başkan Erdoğan birkaç yıl önce paramızı dışarıya hortumlayan faizlerin indirilmesini istediğinde dolar yine fırladı. İsviçre merkezli B I S'in Genel Müdürü Agustin Carstens, Temmuz iki bin on dokuzda Bloomberg'e verdiği röportajda, diğer ülkeler Merkez Bankası'nın bağımsızlığını hükümet karıştığında bedelinin ne olduğunu görmek için Türkiye'ye baksın diye konuşma yaptı. Mutlaka bedel ödeyeceğini söyleyecek kadar açık konuştu. Ayıp olmasın diye o bedeli biz ödettik diyemedi tabii. Bugün hiçbir ekonomist ekranlara çıkıp B I S'i, arkasındaki muazzam para ordusunu, yaptığı operasyonları anlatamıyor. Sadece lak lak yapıp B I S'in menfaatleri doğrultusunda konuşuyorlar. Muhalefet de bu koroya katılır, onların hiçbirinde B I S gerçeğini açıklayacak yürek yoktur. O yüzden Başkan Erdoğan'ın mandacı iktisatçılar ve mandacı siyasetçiler ekonomik kurtuluş savaşımızı tam tersi göstermeye çalışıyorlar sözü boşuna değildir. Hatırlayın Ecevit'in sağ kolu ve kabinesinde yer alan Masum Türker'in sözlerini. Bakın ne diyordu aylar önce. iki bin bir krizinde kurtarıcı olarak zengin ailelerin bankalarından getirilen Kemal Derviş, Amerika'dan uçağa bindiğinde Merkez Bankası Başkanı olarak düşünülüyordu. Türkiye'ye indiğinde ülkenin tüm hazinesini yöneten bakan olarak o uçaktan çıktı. Bize uçaklarda seyahat ederken bile operasyon çekiyorlar. O yüzden içimizdeki mandacılar yüzünden biziz diyemiyoruz. Biz takılıyoruz. Ve uluslararası karar vericiler biz, B I S diyenlerin iktidara gelmesi için kendini cüzdanlı kasasını yırtıyor. Göbekleri çatlaması boşuna mı? Ve son söz. Bedel ödemeden savaş kazanılmaz.
Bülent Orakoğlu. Türkiye'ye döviz silahıyla saldıran küreselcilerin iç piyonları. Türkiye bir kez daha küresel sistemin, faiz lobisinin ekonomik saldırısıyla yüz yüze kaldı. Uzmanların dolardaki yüksek artışın hiçbir ekonomik veriyle açıklanması mümkün değil görüşünü paylaşmaları önemli ve dikkat edilmesi gereken bir husus doğrusu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz gün kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada, "Ülkemizi denklemin dışına itmek için kur ve faiz üzerinden oynadıkları oyunu görüyoruz. Biz aynı oyunu terör örgütleriyle mücadelemizde gördük, karşı atağımızı yaptık ve başardık. Aynı oyunları darbe girişiminde gördük, milletimizle beraber direndik ve başardık.
Güçlü bir duruş sergileyerek girdiğimiz her mücadeleden alnımızın akıyla çıktık. Milletimizle birlikte bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkacağız ifadelerini kullanmıştı. Başkan Erdoğan'ın ekonomik kurtuluş savaşı ilan etmesi sonrasında dolardaki artışı manipülasyon için kullanan, spekülasyon peşinde koşan küreselcilerin iç piyonları FETÖ'cüler başta olmak üzere P K K'lılar etki ve nüfus ajanları, C H P başta olmak üzere muhalefet partileri sosyal medyada operasyona girişerek beşinci kol faaliyetleri ve asparagas haberlerle panik havası yaratmaya çalışarak sevinçle bayram yapıyorlar. Hatta Başkan Erdoğan'ı istifaya çağıranlar bile oldu. Doların yükselişini bahane eden bazı gruplarda sokağa çıkarak siyasi tutsaklara ve Kürt halkına özgürlük sloganlarıyla yirmi sekiz Şubat sürecinde gördüğümüz tencereli tavalı protesto gösterileri yapıyor. Kılıçdaroğlu, Akşener, Babacan, Davutoğlu, Karamollaoğlu'ndan oluşan Zillet İttifakı ise acil erken seçim istiyor. Hatta AK Parti iktidarını istifaya çağırmak için müşterek miting bile planlıyorlar. Türkiye'ye döviz silahıyla saldıran küreselcilerin Türkiye'deki iç piyonlarının en önemli argümanlarından biri, dolardaki yükseliş nedeniyle hayat pahalılığı ve geçim sıkıntısından dolayı zor durumda kalan geniş bir kitle, Zillet İttifakı tarafından insafsızca istismar edilerek Cumhur İttifakı suçlanıyor. Ancak döviz kurlarındaki yükselmenin ekonomik gerçeklerle değil, Türkiye'ye yönelik finans operasyonları ile ilgili olduğu hususunda yüz binler sosyal medya hesaplarından ekonomik operasyona geçit vermeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz, ekonomik kurtuluş savaşını kazanacağız, devletimizin yanındayız mesajlarıyla Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı'na desteklerini açıklıyorlar. Milletimiz tıpkı on beş Temmuz'da olduğu gibi Yeni Kapı ruhuyla devletiyle kenetlenmiş durumda. yirmi sekiz Şubat postmodern askeri bir darbeden çok finansal bir darbe operasyonu muydu? Türkiye geçmiş yıllarda da darbe ve kritik süreçlerde küresel sistemin kontrolündeki faiz lobisinin ekonomik saldırılarıyla karşı karşıya kalmıştı. Şüphesiz en önemli ve büyük saldırı yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşanmıştı. yirmi sekiz Şubat postmodern bir askeri darbe olarak nitelendirilmekle birlikte büyük ölçüde finansal çıkar çatışmaları tarafından tetiklenmiş olduğundan esas itibarıyla postmodern finansal bir darbe olarak da tanımlanabilir. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ın başlı başına Türk ekonomisine verdiği zarar o derece büyük olmuştur ki Türkiye bu süreçte küresel bir finans operasyonuyla ekonomisi üzerinden siyaset dizüstü çöktürülmüştür diyebiliriz.
Faiz lobisince kontrol edilen junta ve bir kısım medya tarafından ülke, yirmi sekiz Şubat sürecinde irticai kalkışma senaryolarıyla içe kapatılıp başta bankalar olmak üzere Cumhuriyet tarihinin en büyük soygunları gerçekleştirilmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbeleri Araştırma Komisyonu raporunda yirmi sekiz Şubat darbesinin ülkeye verdiği ekonomik zarara dikkat çekilerek iki bin bir krizine de uzanan sürecin finansal maliyetinin ülkeye üç yüz seksen dört milyar dolara mal olduğu açıklanmıştı. yirmi sekiz Şubat zulüm dönemi Türkiye ekonomisini, siyasetini, toplumsal huzur ve barışını dibe vurduğu krizin adıdır. O krizde bir anda yüzde yüzün üzerinde döviz kuru artışı meydana geldi. Faizler gecelik yüzde yedi binlere fırladı. Türkiye yeniden I M F'den borç isteyecek hale getirildi. yirmi sekiz Şubat'tan iki bin sekiz krizine ve on beş Temmuz'a uzanan süreç. iki bin sekiz ekonomik krizi Batı'nın mutlak hakimiyetiyle milletleri diz çöktürdüğü küresel bir sistem kriziydi. Çünkü dünyanın ezici çoğunluğu ve yükselen yeni ekonomiler bu finans sistemine savaş açmıştı. Dünyadaki finans sistemlerini ezip geçen iki bin sekiz krizinin ekonomik etkilerini Erdoğan teğet geçti şeklinde açıklamıştı. on beş Temmuz sonrasında Türkiye'nin manipülatif küresel finans operasyonlarını etkisiz kılacak tedbirleri alabildiğini görmemiz ülkemiz adına sevindirici bir gelişme olmuştu. Ancak küresel sermayenin Türkiye içindeki uzantılarının FETÖ ve faiz lobisi etkisiz hale getirilmesinin Türkiye'nin iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir idealleri açısından elzem olduğunu günümüzde daha iyi anlıyoruz sanırım. Milletimizle birlikte bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıktığımız gün FETÖ'nün arkasındaki azmettirici güce de önemli bir darbe vuracağız inşallah. Başkan Erdoğan'dan Devlet Denetleme Kurulu'na talimat. Döviz kurları üzerinden manipülasyon olup olmadığı araştırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla kamuoyunda yaygın olarak konuşulan manipülasyon iddialarını aydınlatmak üzere çalışma başlatan Devlet Denetleme Kurulu D D K, manipülasyon olup olmadığını, varsa kimler tarafından yapıldığını belirleyecek. Devlet Denetleme Kurulu, yüklü miktarda döviz alıp özellikle dolar ve euronun artmasına yol açan kurum ve kuruluşları tespit edecek. Devlet Denetleme Kurulu Başkanı Yunus Arıncı ve ekibi araştırma sonucunu bir rapor haline getirerek eğer bir suç tespit edildiyse işlem yapılmak üzere ilgili kurumlara gönderecek. Hadi hayırlısı. Bülent Orakoğlu.